Bak bu yaşanmış, denenmiş, belki içinizde bazılarının başına gelmiş bir hadisedir. Şimdi işte bu olabiliyorsa, bir yaratığa karşı böyle bir sevgi kurulabiliyorsa, değil mi? Diğer işlere mani olmadan, diğer işler yapılırken de o sevgili unutulmuyorsa, unutulmayabiliyorsa, o zaman bu Allah'a karşı Celle Şanuhu Celle Celaluhu, ki o Allah her an bizimle beraberdir. Şimdi orada sevgiliye kavuşamama var, ulaşamama sıkıntısı var. Halbuki şimdi Mevla'dan ayrı bir yer var mı? Dünya neresinde olursan ol, her an her halükarda Mevla'yı düşündüğün anda Mevla seninle irtibat kurmak da bu kadar kolay. Böyle bir sevgili. Men zekerani fî nefsi, zekertuhu fî nefsi. Bir kulum beni diyor, kendi içinde, içine kapanık halde zikretse, hatırlasa, beni düşünse, illa zikir dilden Allah demek değil. Zikrin mahalli kalptir. Çünkü bazı kere ağız dururken de kalp zikirde olabilir. Zikrin yeri kalptir. Çünkü hatırlamak nereden olur? Kalpten olur. Dil hatırlamaya alettir. Zikri dil yapamaz. Zikri ancak kalp yapar. Evet. Onun için ne diyor Evliya Allah'tan biri? Acibtü limen yekûlü zekertu rabbi fehel ensâ feezkura mâ nesîtu. Ya diyor Rabbimi zikrettim diyenler var diyor. Onların haline şaşarım diyor. Zikrettim demek hatırladım demektir. Ben hiç unuttum mu ki unuttuğumu hatırlayayım diyor. Ben hiç zikretmem diyor. Çünkü unutmam diyor. Zikir unutkanlıktan sonra gelen hatıradır diyor. He? Makamları görüyor musun? Adamlar nerelere gelmiş, nerelerden bahsediyor? Ya ne diyor sevgilisine? Gerçek sevgiliye diyor. Kadın ondan kinayedir. Efendim. Onu mecazen söylüyor. Mesela Mevlana Mesnevi'de şaraptan bahseder. Onu bu şarapçılar da ne zannediyor? Mevlana da bizden kafayı çekiyor zannediyor. Allah manyak! Mevlana ne işi var şarapta? Aşk şarabı içmişler. Ondan sonra kendilerinden geçmişler. Şeribtül hubbe ke'sen ba'de ke'sin femâ nefideş şarâbu ve lâ rabîtu. Kase kase Allah'ın aşkını içtim diyor. Ne şarap bitti ne de ben kandım diyor. Onlar öyle. He? La ya eyyühes sâki edir ke'sen ve nâdilha ki aşka sân numudevvel veli üftâde müşkilha. Yarısı Arapça, yarısı Farsça. Hafız'ın divanının başında Hafız Şirazi Hazretleri Evliyaullah'ın reislerinden.
Büyük hafız, divan sahibi. Ne diyor? Ey diyor şarap sunan, kaseyi çevir çevir de uzat getir diyor. Ne demek o? Ey aşk şarabını sunan mürşit, bize de biraz içir diyor. Evet, aşkın başı kolay görünür ama sonu müşkildir ha diyor. Yani insan bir heveslen bir sevdim mevdim aşık oldum hesabı sonunda acı verir. Sevenler ondan sonra sabaha kadar uyuyamıyor. Ondan sonra sabaha kadar uyuyor, akşama kadar yiyemiyor. Eriyor, bitiyor, kendinden geçiyor. Görüyorsun aşıkların hallerini, Allah dostların hallerini. Değil mi? Ne ağır yük yükleniyor. Kolay mıdır, laf mıdır bu? Oradan oraya, oradan oraya, daldan dala konasın. İbn-i Farız Hazretleri, Sultanül Aşıkîn, aşıkların sultanı. Siz bunları tanıyor musunuz? Şimdi ariflerin sultanı deyince kim? Onu anladınız. Evliyaullah'ın efendisi kim? Seyyid-i Taife, Cüneyd-i Bağdadi. Bunlar hepsi lakapları var. Mesela. Her velinin böyle lakabı var. Ondan sonra aşıkların sultanı kim? He? Aşıkların sultanı Ömer İbnül Fariz. Kaddesallahu sirruhu. Mısır'a gittim, onu ziyaret ettim. Ben de aşıkların aşığıyım. Yani aşık olamıyorum ben. Aşık olanları çok seviyorum. Ben aşık olmam için <laughs> göbeği eritmem lazım. Ya. Ta gittik Mısır'a. Ziyaret ettik. Evliyanın reisidir o. Ne diyor Allah'a? Tabii o sevgiliye söylüyor, adam anlamıyor. فَلَوْ خَطَرَتْ لِي ف۪ي سِوَاكِ اِرَادَةٌ عَلَى خَاطِرِي سَهْوًا حَكَمْتُ بِرِدَّتِي. Eğer diyor senin aşkından, sevginden, iradenden, arzundan, isteğinden başka günlerden bir gün, anlardan bir an bile içime farklı bir istek gelip geçecek olsa kendimi mürted sayarım diyor. Dinsiz sayarım diyor. Makamı o kadar yükselmiş, bir an Allah'tan başka bir irade geçse diyor, geçse, gelse geçse dinsiz sayarım diyor. Onun da o. Onun orucu öyle bozulur. Kaç türlü oruç var? Üç türlü oruç var. Avam orucu, havas orucu, hassul has orucu. Avam sıradan insanlar, bizim gibi. Nasıl bizim oruç? İftar, imsaktan niyet ederiz. İftara kadar yemekten, içmekten, cinsi münasebetten sakındığın zaman oruç olur mu? Olur. Havas orucu var. Seçkin kulların orucu. O nasıl?
O oruç sadece yemek içmekten değil, bütün günahlardan oruç. Yani imsaktan iftara kadar ne yapmaz? Bir namahreme bakmaz. Bir şarkı türkü dinlemez. Bir gıybet dedikodu dinlemez. Bir gıybet dedikodu konuşmaz. Bir harama yürümez. Bütün haramlardan kendini saklar oruçken. Bu seçkin kulların orucu. Bu da kolay bir makam değil yani. Çünkü oruç tutarken çok günaha düşüyoruz. Gıybet durmuyor, göz durmuyor, kulak durmuyor. Bir de gassul gaz, yani en seçkin kulların orucu. Onun iftarı ne zaman? Onlar Allah'a kavuştuktan sonra oruca başlıyorlar. İftar ne zaman? Cemalini gördükleri zaman. Efendi babamız Hacı Alaaddin Efendi Hazretleri'nin beyitlerinde ne buyuruyor? Savmı siva eyleyenin iftarı vasılı haktır dediği hak peygamberi. Ne demek? Allah'tan başka her şeyden oruç tutuyorsa, kalbe oruç tutturuyorsa, kalbe Allah'tan başka hiçbir istek arzu gelmesin, alaka kurulmasın, kalbi engellemesin, kalbi başka tarafa bağlamasın, Allah'ı unutturmasın diye kalbe oruç tutturuluyorsa, onun iftarı ezanla toplan, akşamla olmaz. Ramazan çıkmakla bayramla olmaz. O Allah'a kavuşmadan iftar olmaz. O en seçkin kullar oruç. İşte ne diyor İbn-i Farız, Aşıkların Sultanı? Ya ne makam sahibi diyor. Vefat edecek Mısır'da, Kahire'de. Vefat edeceği zaman Mevlamızla beraber görüşüyor, melekler heyet heyet geliyor. Cennet manzaralarını açtılar. Bütün cennetteki gideceği makamları gösteriyorlar. Köşkler, saraylar, huri gılman, vildan. Biz olsak hemen tav oluruz. Niye? Ya benim durumum yerim böyleyse Allah bereket versin. Bundan daha üstününü ne yapacağım? Yer çok iyi, durum çok iyi. O ne diyor? Diyor ki İn kâne menzileti fil hubbi indekumu mâ kad ra'eytu fekad dayya'tu eyyâmi ümniyetun zafirat ruhi biha zemenen vel yevme ahsebuha ebgâse ahlâmi. Ölürken diyor, beyitlere bak, bu son sözleri. Diyor ki Ya Rabbi ben seni sevdim. Ya Rabbi ben sana aşık oldum. Ey Allah'ım diyor, ben bu aşk ve bu sevgide neler çektim, neler çektim, neler çektim. Yemedim, içmedim, uyumadım. Ömrü hayatımı bu aşk uğrunda geçirdim. Şimdi diyor ölürken bana cennet manzaraları gösteriliyor.
Eğer diyor benim bu aşk yolundaki makamım, bu gördüğüm köşkler, saraylar, cennetlerse ben ömrümün günlerini boşa geçirmişim diyor. Diyebilir misin sen bunu be? Kim var bunu diyecek adam? Hey gidi diyor, kuruntularla diyor ruhum teselli olmuş, ben de kendimi aşık zannetmişim, Allah da beni seviyor zannetmişim. Yani bu sevginin semeresi bu cennetse benim sevgim de boşunaymış. Demek Rabbim de beni hakiki sevmiyormuş. Ben kaybetmişim diyor. Bunlar rüyaymış diyor ya. O aşk, muhabbet, o tecelliler, gece gelen feyizler. He? Demek ben kuruntulara kapılmışım. Allah'a kendimi aşık zannetmişim. Rabbim de beni seviyor zannetmişim. Sevdiğine böyle cennetimi gösterir diyor. Ne istiyorsun ey kulum? Ya Rabbi diyor, seni görmeden dünyadan gitmeyeceğim diyor. Ölmek istemiyorum diyor. Ancak seni görürsem anlarım ki aşıkım ben. Sen de beni sevdiğini anlarım. Öyle ruhumu teslim ederim. Yoksa ben kendimi aşık saymayacağım diyor. Ve ondan sonra Allah-u Teala'nın zatının tecellisine mazhar oluyor. Öz zat tecellisi ona parlıyor ve cemalullah'tan inkişaf ediyor. Artık o manevi bir haldir, anlatılacak bir şey değil. Ve o zaman beyitler devam ediyor. Şimdi aradığımı buldum diyerek ruhunu teslim ediyor. Bizim gibi öyle biz olsak kelime-i şehadet gelir. La ilahe illallah söyle, o da dedi diyemedi falan meselelere bak. Adam beyit okuyarak gidiyor. Şiir okuyarak gidiyor. Sen de yanındasın. Bu da neden bahsediyor? Aşktan, muhabbetten. Nasıl öldü bu ya? Allah demeden öldü zannediyorsun. Ne Allah demeden öldü be? Sen onların hallerini bilir misin? Bak ne diyor? Beyitler okuyor, şiirler okuyor. Öyle ölüyor gidiyor. Allah ile pazarlık yapıyor. Kendini cemalini gösterirsen ben diyor boşa çalışmamışım. Yoksa boşa çalışmışım diyor. Mevlana cemalini gösteriyor. Senin bütün hocalar başına toplansa hiçbiri ne dediğinden anlamaz. Ne pazarlık ettiğinden anlamaz. Neye nail olduğunu bilmez. O bakar bir kelime-i şehadet diyemeden gitti ya. Görüyor musun adam ne bozuk adamdı zanneder. Onun ilmi o kadar. Onun ilmin zâlike mebleğuhum minel ilim. İlimden ulaştıkları nokta o kadar. Onlar da mazurdur. Ama aşk işi başka. Mevlana dedi: "Hudid dünya ve ma fiha fe innel aşka yekfina lena fil aşkı cennatun ve buldanun ve esvab." Al dünyayı da al, içinde ne varsa da al. Bize Allah aşkı yeter. Bizim bu aşk yolunda ne pazarlarımız var, ne çarşılarımız var, ne bağlarımız var, ne bahçelerimiz var, ne köşklerimiz var, ne saraylarımız var. Bu manevi yol. Yani sevgi sırf Allah'a bağlanacak.
Gayriyle kalp taalluk etmeyecek. Ama yine yanlış anladık mı? Anlamayalım. El çalışacak. Yoksa bir yere girdin, oturdun, o da iş değildir. Çünkü neden? Millete yük olacak. Ondan sonra oturacak, ben evliya olacağım diye bir yerde kapıdan girenleri veya kim geldi ziyarete, biri bir yemek mi getirdi acaba diye kalbi oraya gidecek. Şimdi ben kaç gündür burada aç susuz duruyorum. Birisi belki bir şey getirmiştir. O zaman yanına biri gelse, aa yemek mi getirdi acaba? İçinden onu düşünecek. Bu sefer bu Allah sevgisi olur mu böyle? Senin makamın o değil ki. Sen çalış, sen yemeğini ye. Ama bu işin kolay yolları var. Tarikat-ı Aliye-i Nakşibendiye kolay yoldan adamı vasıl eder. Ama azim lazım, kararlılık lazım, ciddiyet lazım. Allah dostlarına kavuşmak lazım. Rabbim buldurur inşallah. Bazı arkadaşlar şimdi internet sitesinde <coughs> inşallah cevaplar vereceğiz. Soruları, cevapları vereceğiz. Her hafta canlı yayın yapacağız. Düzen kuruyoruz. Bu kolay kurulmuyor. Tabi Almanya'dan her yerden arıyorlar. Köln'den yazmış. İşte senin sohbetlerinde namaza başladık. Allah kabul etsin. Ailecek işte hidayet bulduk. Allah sebat versin. Efendim duyduk ki mürşidi kamil lazım. Onun için biz de gittik falan yere bağlandık. Ha, bakıyorum o zaman eğer ehl-i sünnet ve cemaat bir yere bağlanmışsalar Allah mübarek etsin diyorum. Çünkü bizde özel sipariş üzerine davet yoktur. Gönül dostunu bulur. Ehl-i sünnet olduktan sonra ayrımcılık ve taassup yoktur. Yeter ki ehl-i sünnet olan bir zata intisap nasip olsun. Allah Teala o yoldan zatına kavuşmayı nasip etsin. Biz öyle illa ona bağlan, bizim şeyimize bağlan, gel buraya diye adamı çekiştirecek değiliz. Ama biz Üstadımız Hacı Mahmud Efendi Hazretlerinden feyiz aldık. Efendim, işte alabildiysek nerede aldık? Kabımız dar, ondan sonra dibi delik, onu da boşaltmışızdır belki, yollarda dağıtmışızdır. Ama onu gördük.